S Q L Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle S Q L Server'da tabloları oluşturulma tarihine göre listelemeyi göreceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bazen e, programlama tarafıyla veri tabanı tarafında e, aynı anda çalışan arkadaşlar e, bu sıkıntıyı yaşamışlardır diye düşünüyorum. Bir tablo oluşturdunuz, sonra araya başka işler girdi. E, revizeleri falan yaptınız. Tabii en son hangi tabloyu oluşturduğunuzu hatırlamıyorsunuz. Yani belki hatırlıyorsunuzdur da, bilemeyeceğim. Ama hatırlamadığınızı düşünerek varsayalım. Hatırlamadınız, acaba hangi tabloyu oluşturdum? İçeriye de baktığınız veri tabanından iki yüz üç yüz tane tablo var ya da işte elli altmış tane var. Biraz fazla e, abarttım. elli altmış tane var. Acaba hangisini oluşturdum dediğiniz an e, bu sorgu işinize yarayacaktır. Sorguyla ilgili e, linki sitede paylaşacağım. E, pardon, YouTube kanalının altında e, sitenin linkini paylaşacağım. E, bu e, linkin üzerindeki kodu alarak siz de kendi sisteminizin üzerinde çalıştırabilirsiniz. Ben Northwind veri tabanı üzerinde ben çalıştırayım. Gördüğünüz gibi çalıştırdığım anda benim tablolarımı bu şekilde sıralamış oldu. Azalan yaptım. En son oluşturulan tablo neymiş? Yani bu tabloyu ben oluşturmadım da bunları bu şekilde göstermiş oldu. Mesela ben buraya create table deyip e, şuraya deneme yazsaydım. İşte bir tane de sa saçma sapan I D koyalım. Int olsun. E, primary key identity'si de bir virgül bir olsun. Biz bunu bu şekilde oluşturup çalıştırdım. Mesela gördüğünüz gibi oldu. Unuttum diyelim. İki gün sonra tekrar bakıyorum. Acaba Northwind'de nerede çalışıyorum? Yani bir tane değil de daha fazla olduğunu düşünün. En son hangi tabloyu oluşturmuşum? Deneme. Denemeyi bize getirmiş oldu. Hatta siz bunu kendinize göre bu ay içerisinde hangi tabloları oluşturmuşum gibi de diyebilirsiniz. Artık bu sizin sorgunuza ve düşüncenize, kullanış biçiminize kalmış bir şey. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.